Evet, tekrar beraberiz Popstar Alaturka'da. Bakalım sırada kim var?
Osmantan önce bir duyurumuz var. Yarışmacılarımızdan Gökhan, Harun, Umut, Zeynep ve Birol 5 Ocak Cumartesi günü Sinop Belediyesi'nin organize ettiği 2008 Gençlik Şöleni'nde Sinop Kapalı Spor Salonu'nda konser verecektir. Sinop Belediye Başkanı Sayın Zeki Yılmazer'e yarışmamıza ve yarışmacılarımıza gösterdiği ilgi için çok teşekkürler ediyoruz. Efendim sırada 113 numarayla yarışan Umut var. Hicaz bir şarkıyla geliyor. El çek tabip el çek yarem üstünden. Sen benim derdime deva bilmezsin. Sen nasıl tabipsin yoktur ilacın. Yarem yürektedir sarabilmezsin.
Felek viran etti gönlüm saray, yarem yürektedir, sarabilmezsin.
Selçuk Tekay'ın Uşak şarkısı, sözler Cemal Safi. Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır.
Gönülden gördüm takvime göre, sen düpedüz vurgun sayılır. Aldım her nefes vurgun sayılır. Teşekkürler, sağ olun.
Tebrikler Umut. Jüri üyelerimizden çok kısa kısa yorumlarını alacağız.
Benim yorumum yok.
Evet.
Şarkıyı unuttun. Neden?
Sonunda heyecanlandım, o yüzden unuttum. Son sıra.
Başında heyecanlanmadın mı?
Birazcık.
Kaçırdın. Gitti. Şimdi bu işte anlatmak istediğim buydu. Bu çok büyük bir hata. Bu attığına, yaktığına, yıktığına benzemez. Artı yine sazende arkadaşlarıyla, üstadlarıyla, efendim pardon, ben hemen Selçuk Hoca prova yaparken kaç kere, iki defa mı dönüyordunuz nakaratı?
Hangi şarkı bu mu? Vurgun mu?
Birinci Selahattin İnal'ınkini.
Ha, Selahattin İnal'ın şarkısında şöyle bir şey oldu. Aslında o haklı.
Öyle mi?
Fakat ben dedim ki biri sıkıyor. Fakat buradaki atmosferde sıkmadı ve döndüm. Bir de algıladı onu. Onu ben yani gayri ihtiyari benim o inisiyatiften de.
Peki, şimdi bir solist o zaman. Orhancığım, hepinizden rica ediyorum. Bir soliste, eğer kuvvetli bir solistse o saz arkadaşları o aranamiyi vermişse girmesi mi gerekir, ne yapması gerekir?
Ya tabii aslında bir de girdi. Birinci de yaptı. İki de niye yapmadı bilmem ama tabii yani provada ama haklı.
İkincide yapmadı.
Fakat ben burada böyle hissettim.
Provada bir mi yaptınız?
Bir yaptı. Hatta söyledim de onu tabii.
O zaman demek ki ben özür dilerim.
Problem yok.
Estağfurullah.
Provada neyi yaptıysanız onu yaptı.
Burada
Ama her şeye rağmen yine kendini bilen bir solist efendim ne verildiyse ona da devam eder yani. Ama siz şu anda çok heyecanlısınız.
edebilirdi tabii.
Bugününüzden ötürü onun için siz haksız değilmişsiniz. Çünkü provada öyle yapmışsınız. Orada tamam. Buradaki unuttuğun ne olacak?
Çok kısa vaktimiz kaldı artık. Gerçekten kısa. O yüzden puanları olmadı diyorsunuz.
Kısa vakit olmadı.
Puan alalım Bülent Hanım sizden.
Yani orayı öyle yaptı. Bir de onun sesinde böyle oturmayan bir şey var. Yani ifade edemediğim bir şey var. Bilmiyorum, 8.
8. Peki. Orhan Bey.
Garip Hicaz'a daha yatkın seviyor diye hissediyorum. Evet, ben Hicaz demin iki. Neyse, yani neticede 8,5 desem yine takım. <laughs> Hay Allah.
Yani 8 bu 8 8,5 mu yoksa 8,5'tan 9'a mı çıkar diye böyle aradaki 8 8.
Hocam şimdiye kadar 8.30'dan hep 8 oldu. Bu sefer 9 olsun.
Öyle mi? Peki heyecan 9 9
Ay, yavrum benim ya. Yazık.
9 orhan Gencebay'dan, 8 Bülent Ersoy'dan.
9 mu?
Hayır.
Bence Umut'un sorunu <laughs> name yapmaya çalışması.
Bir seferde dedi.
Size garip gelen de o. Hani ifade edemediğiniz şey. O
Hayır, hayır, bu sesin oturması vardır. Siz bu eseri bir Gökhan Sezen'den bir dinleyin. Yani olamaz böyle bir şey.
Tamam.
Eşek nasıl okuyor ama.
Evet, sonucu puan alalım Armağan'cığım.
7.
7. Peki. 10, 9, 8, 7 oldu.
Aday numaram 113.
Aday numaran 113. Teşekkür ediyoruz.
Buradan Urfa'ya, tekrar İzol ailesine, Urfa Belediyesi'ne ve Gülser ailesine teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tamam, biz de teşekkür ediyoruz. Şu ana kadar toplam 69 puanım var. Sevgili izleyiciler, yarışmacılarımız birer kez daha huzurlarınıza gelecekler. Ve gecenin sonunda büyük ev ödülünü kimin kazandığını hep beraber göreceğiz. Az sonra yeniden beraber oluyoruz.